Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Hepinize işlerinizde kolaylıklar diliyorum. İhsan Tatlı, değerli başkanımız çok güzel bir paylaşım yaptı resmi tatilde çalışan arkadaşlar için. 19 Mayıs'ta eğer ki mesaiye kaldıysanız veyahut Kurban Bayramı'nda mesaiye kalacaksınız, mutlaka dikkatli bir şekilde dinleyin, detaylı anlatacağım sizlere. Öncelikle Kurban Bayramı ile ilgili kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. İhsan Tatlı Başkanımızın değerli bilgilerinin kendim de eklemeler yaptım bu bilgilere. Şimdi 2025 yılında Kurban Bayramı 6 Haziran Cuma günü başlıyor. 9 Haziran Pazartesi günü sona eriyor. Bakın hafta sonu da içinde. Arefe günü 5 Haziran Perşembe. Yarım gün tatil olacak. Tamam. Bu durumda resmi tatil süresi toplam arkadaşlar 4.5 gün oluyor. Eski dönemlerde hatırlıyorsanız 9 günlük oluyordu tatil. Şimdi resmi olarak 4.5 gün sürecek bu tatil, hafta sonu da var içinde. Ancak tatilin 9 güne uzatılması ile ilgili şu an net bir açıklama yok. Ama her anda açıklama gelebilir Cumhurbaşkanımızdan. Bunu da beklemekteyiz arkadaşlar. Buradan da tüm detaylarını eğer açıklanırsa veya farklı bir kamu işleriyle ilgili konuları buradan paylaşacağım. Kanala abone olmayı lütfen sizlerden ricam unutmayın. Resmi tatilde mesaiye kaldığınız zaman ne kadar ücret alacaksınız? Şimdi buna bakalım. Mesela 19 Mayıs'ta eğer kaldıysanız bir günlük mesai %20 vergi diliminde 1960 TL yapıyor. Şimdi Kurban Bayramı'na bakarsak %20 ve %27 vergi diliminde var. Bakın mesela Arefe günü kaldınız, yarım mesai hesaplanacak. %20 vergi diliminde 980, %27 vergi diliminde 894. Maalesef ki artık bu ay sonu ve Haziran %27 vergi dilimine gireceğiz. Yani çok kötü bir durum. Hatta bu senenin sonu %35'i bile görme ihtimali var. Allah korusun yani istemiyoruz ve bunun durdurulmasını istiyoruz. Yani %15'e sabitlenmesini istiyoruz. Zaten zor şartlar altında çalışıyoruz. Zaten bizim üzerimizden kazanan bir sendika var. Değil mi? Yani biz de bir ekmeğimizin tadını varalım yani. Biz de bir lokmamızı yani rahatça yiyelim. Değil mi? Şimdi bir mesai söyledim. 1,5 mesai %20 vergi diliminde 2940 TL, %27 vergi diliminde 2682 TL yapıyor. 2 mesai %20 vergi diliminde 3920 TL, %27 vergi diliminde 3576 TL. 2,5 mesai %20 vergi diliminde 4,5, 4900, %27 vergi diliminde ise 4470. 3 mesai ise %20 vergi diliminde 5880, %27 vergi diliminde ise 3664 TL yapıyor. Arkadaşlar ne kadar mesaiye kalacaksınız kendiniz de bunu mesela bir mesai bildikten, yarım mesai bildikten sonra kendiniz de arttırarak hesaplayabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Kurban Bayramı ve 19 Mayıs'la ilgili konuştuysam artık söyleyecek bir şeyim kalmadı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekildedir hesaplamada. Buradan değerli başkanımız İhsan Tatlı'ya da teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinize güzel günler diliyorum.